Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Murat Kaan. Bugün sizlerle birlikte Nether'a gideceğiz. Evet, geçen bölüm hatırlarsanız Nether'a gitmiştik arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle elmas kazma falan yapmıştık. Ok yapmamız gerekiyor arkadaşlar, hardcore'u bitirebilmemiz için. Arkadaşlar gördüğünüz üzere tabi bizim için ok gerekiyor arkadaşlar. Ve benim kaç bölümdür yatağım yok arkadaşlar. Yani bayağı bölüm oldu ama ne yapacağız? Şöyle bir şey deneyeceğim. Yatak yani yapamıyorum hiçbir şekilde arkadaşlar. Yeterli yünüm yok bakın yani. Sadece iki tane var. Üç tane elmas gerekiyor. Ya Allah iki tane verdi, bir tane vermedi. Bari bir tanesine iki tane çıksaydı. Ne yapacağız? Madene ineceğiz arkadaşlar. Tabii benim ilk önce elmas kılıç da yapmam gerekiyor. Elmasım var. Çok iyi var. Yaparız da. Gel abim. Elmas kılıç da yapabiliriz. Uf, tam yetti abi. Uf tam. Bunu atalım. Elmas kılıcımız oldu. İyi bari. Tamam, saldırırız. Demir falan şu önemli şeyler. Belki şey basalım arkadaşlar. Büyü masası bulmam gerekiyor. Şimdi onu yapmam gerekiyor. Arkadaşlar ve End'e gideceğiz arkadaşlar. Şu anda End'e sadece bakmak yapacağım. Aslında gidelim. Bir bakalım nasıl diye. Korkuyorum eğer. Şu an Oo. Abim yani çok da iyi bir yerde doğmadık ama bunlar önemli arkadaşlar. Bunları bayağı uğraşıyor bazı YouTuber'lar. Şöyle keselim. Belki bir işe yarar. Ananı satayım. Ananı satayım. Geç abim, geç abim, geç. Geç. Son anda geçti. Bunlar ok diyor. Başka bir yere ışınlanıyor arkadaşlar. Dur lan şuna kıralım. Acayip bu arada. Ana abi. Kırıl kırıl kırıl. Nasıl kırılacak lan? Elmas kazmamız var ama. Yapacak bir şey yok. Kazma. Kırılıyor. Sorun yok. Sen nerede? Abi değişmiyor, ciddi misin? Var şunu kırıp yeniden gel. Hayır. Kıramıyorum. Çabuk Oluyor zaten ne bileyim. Başka bir yere ışınlanacağım arkadaşlar. Mecburuz. Portal bozulur mu acaba? Çok merak ediyorum. Videoda burada böyle portal da. Portal. Tekrar yak. Belki doğru düzgün bir yer gelmiştir. Direkt lavın içine girmeyelim. Gerçi doğru yok. Şöyle madene inelim biz bir. Madende biraz daha tabii bugün ilk önce bir ısınmamız gerekiyor. Lan kapat. Ah, tamam. Tamam arkadaşlar, şöyle gidelim biz mağaralarımıza. Pek hatırlıyorum artık nerede nerede. Hani neredeydim? Neyse. Heh, buradaydı. Tamam. İn abi. İn. Elmas kılıcımız da var zaten. İyi. Bugün Nether'a gideceğiz arkadaşlar bu arada. Yani gidemeyebiliriz ama. Neyse. Gidelim. Böyle çok güzel bir yer yapmışım cidden. Evet, burada. Hala hadi tamam dışarı. Evet. Şimdi benim şuraya çıkmaya gitmem lazım. Evet. Evet. Var abi. Güzel. Kapı çıkıyor. Kapat oldu. Oo, demir var. Ama ben buradan nasıl geçebilirim? Şöyle geçelim kardeş. Atmasın diye. Bakalım. Heh, geçtim. Tamam. İyi bari demirimiz var. Öldü mü lan o? Elmas buldum. Lan kaç bölümdür orada mısın? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oha. Maşallah yani. Nasıl denk getirdim? Ben de bilmiyorum ama yiyelim şunu. Yakacağız. Yakacağız arkadaşlar. Gel. Patla. Geçeceğim abi. Versin. Yanın. Patla. Bu kadar kolay mıydı lan? Kardeş sen nasıl yanacağım? Seni yakmanın bir yöntem var aslında. Sen öldün mü lan? Yay buldum. Okumuz kırıldı. Burada demir diyecek. Öf, okumuz var. Yayımız da var lan.
Lan ne oldu lan burada? O kadar bölümde ben gelişen bir insan görmedim. Burada lapis var. Lapis önemli arkadaşlar. Bayağı bir çatı var. Şimdi arkadaşlar biz yayını aldık mı lan? Ya yokmuş galiba. Şu boş şeyleri at Allah için. Demir kazmayı falan at abi. Elmas çok önemlidir. Allah korusun. Şunu da sol eline alalım. Heh. At şunu, at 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 at. Hiç boşuna uğraşma, at. Eve gidince zaten alacağım, tamam. Devam edelim. Ya bunu izleyeceğim. Özellikle bakalım da bağırsaklarım biri karşıma çıkarsa. Yok. Kardeş bir şey soracağım. Siz burayı niye kapattınız? Allah aşkına. Yok burada pardon. İnşallah buraya gelmezler. Neyse kapışırız. Sıkıntı yok benim için. Her şekil kapışırım arkadaşlar. Ben hemen üste çıkıp çıktım. Çok güzel. Evet, üst katta bazı şeyler var arkadaşlar. Şöyle hala zombi ya bu arada. Kardeş ne şeysiniz? Olur. İyi. Gidelim mi nerede? İnşallah her şey gelmez. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Nasıl bir yerde doğduk? Git lan. Git git. Git lan. Arkadaşlar. Yani 225 puan biriktirdik ve oyun bitti. Arkadaşlar burada videoyu sonuna gelelim. Hiç şeyim kalmadı yani, ciddiyim. Sinirlerim daha da oynadı. Ya o kadar geliştik ya hardcore'da. Ya niye gittim ki? Başka bir yere yapsaydım portal. Evimiz de şurada bir yerde olması. Evi de kaybettik hala. Ev de yok arkadaşlar. Ev şurada bir yerde olması gerekiyor ama. Gidelim bakalım. Öldük arkadaşlar, benim dünyayı izleyelim şöyle. Aa şuradayız. Bizim orası arkadaşlar. Ya şimdi ben şu portalın içinden nasıl geçeceğim abi? Yani bak. Oha koyunlar varmış lan şurada. Lan buraya gitseydik lan. Onun basılı koyunlar varmış. Biz niye buraya gelmedik ki? Allah cezanı. Gitmezdik lan. Evet, bir çank bozukluğu var arkadaşlar oyunda. Ondan özür dilerim. Yani arkadaşlar hardcore'da burada sonuna gelelim arkadaşlar.
Öldük lan. Yuh. Gidemiyorum da. Gitti abi şey ya. Lavda yüzmeye çalıştı. Baksanıza ne kadar şey var. Şimdi ben arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. İlk önce şöyle bir girelim T'ye. Game mode. Şöyle game mode. Game mode diyelim. Şuradan abi Terms mesela. Pardon bir dakika. Kaydet ana menüye dön diyelim şuradan. Şu hardcore üzerine düzenle diyelim. Simgeyi sor, dünya klasörü. Yedek ol, yedek klasörü, dünya akıcı hale, dünya oluşmuş ayarlarını dışa aktar. Üf, dünyayı akıcı hale getir. İyi, ben niye buraya gösterdim? Evet, çok ma. Yedek klasörünü aç, dünyaya aç. Yedek klasörünü aç, yedek oluştur, dünya. Simgeyi sıfırla kardeş şöyle. Şurayı bugün arkadaşlar bulacağız bu arada. Ben burada videoyu kesiyorum. 1.0 1.0 diye bu video boş geçmesin diye bir şey yapıyorum. Arkadaşlar üzülmeyin, bu bir oyun. Yani demeyin Allah kahretsin diye sonu geldi falan, küfür etmeyin arkadaşlar. Ya bu bir oyun arkadaşlar. O kadar da sinirlenmeye gerek yok. Ben en iyisi burada bu videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu videoyu yükler miyim bilmiyorum. Öldüğümüz anı yüklerim sadece arkadaşlar. İyi, neyse arkadaşlar, ben şimdi bugün sizlere arkadaşlar şöyle bir ne yapayım yani özel olarak komik bir video atayım veya bir şeyler yapayım. Edition bir şeyler yapayım. Geleyim arkadaşlar. Yani ne yapabilirim bilmiyorum onda. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Şöyle gördüğünüz üzere göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Lan ben niye böyle yaptım? Kapat. Şuraya girdim. Yani bunu sıfırlayacağız mecburen arkadaşlar. Şuraya gir. Kırmızı. Aha, şöyle şunu sıfırlıyorum. Şöyle arkadaşlar. Anladınız mı? Şimdi buna sağ tıklıyorum. Yani bu an olarak kalsın mı bilmiyorum. Öldük yani. Nereden bileyim? Kaydet bana menüden de şunu sil de direkt. O kadar şey gitti anasını. Şöyle şuna girmeye çalışıyorum. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, göstereyim. Minecraft hata veriyor böyle 1.17 bu sen kimse yok diye. Türkçe tamam diye. Ne yapalım? Hadi seçeneklere gir bari. Her şey bilir. De, tamam tamam da tamam da bari. De oyuncul de. Yeni dünya oluştur. Ne yapak? Öldük. Ben buraları keserim ama. Neyse.
Neyse. Bakın arkadaşlar yani öldük. R.İ.P olduk. Bakın ben şimdi şöyle yapayım da bari seçenekler diyeyim. Işıklar ayarlarına gir, şunu yap, şunu aç. Tamam da şunu. Seçenekler görün. Şöyle mesela kaynak paletlerinden şu çıkar. Yeniden sok, tamam da böyle bakalım cidden siyah mı geliyor? Hani gelmedi. İyi, bir dakika öyle bir şey yapmak istiyorum. Mesela şuradan mesela kaynak paletleri de bir şeyde. Orada ben bunu kapatınca arkadaşlar şöyle tamam deyince o güzel oldu yalnız. Minecraft'ı farklı bir şekilde açıyor bu arada. Göstereyim. Karakterim gidiyor yani. Onu da göstermiş olayım. Bir üzere karakterim gidiyor. Yani bir gün sonra Minecraft'a girince şuradan açayım da şu kaynak paletlerini sokayım şunu. Tamam da. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Bugün şöyle şunu da delete yapalım da boş boşuna yer harcıyor falan filan. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Videomu beğenmeyi görüşürüz. Bye. Bye.